Merhaba çocuklar. Masalımızın adı Mutlu Su Aygırı. Su aygırımız neden mutluymuş? Gelin birlikte öğrenelim. Bir zamanlar su aygırı olduğu için hiç mutlu olmayan küçük bir su aygırı varmış. Bir gün nehir kenarında oynarken arkadaşlarına dert yanmış.
Keşke su aygırı olmasaydım,
demiş. Arkadaşları neden diye sormuşlar.
Çünkü su aygırları çok sıkıcı,
diye cevap vermiş küçük su aygırı.
Sadece nehirde yatıyoruz ya da çamurda debeleniyoruz. Bir de şu çitanın nasıl koştuğuna bak. Şu antilopun nasıl sıçradığına. Bizim ise tek yaptığımız tembellik.
Sonra da nehirden çıkmış. Nereye gidiyorsun su aygırı diye sormuş diğerleri.
Bana su aygırı demeyin. Size daha önce de söylemiştim. Ben su aygırı olmak istemiyorum,
demiş ve arkadaşlarının arkasını dönerek paldır küldür yürüyerek uzaklaşmış. Patika tozlu, hava da çok sıcakmış. Ama su aygırı bunlara rağmen kendini iyi hissetmiyormuş. Yürürken keyifle şarkı söylemiş.
Su aygırı olmak istemiyorum. Yo yo yo. Zebra ya da bufalo. La la la. Ağaçta şarkı söyleyen maymun. Su aygırı yerine maymun olsam, maymun olsam.
Merhaba su aygırı demiş maymun. Su aygırı hemen,
Bana su aygırı deme. Su aygırları çok sıkıcı. Ben senin gibi ağaçların tepesinde gezinen bir maymun olmak istiyorum,
demiş. Maymun çok şaşırarak, ama su aygırı demiş. Sen benim gibi dalların arasında gezinebilir misin? Ağaçtan ağaca atlayabilir misin? Kuyruğunu ağaca dolayıp sallanabilir misin? Benim gibi tırmanabilir misin? Su aygırı,
Denerim,
demiş. Ancak su aygırlarının vücutları tırmanmaya uygun olmadığından küçük su aygırı tırmanmayı deneyince ağaç sallanmış, dallar çatır çutur diye kırılmış. Su aygırı yerdeki tümseye düşüvermiş. Maymun, bir ağaca bile tırmanamıyorsan maymun olamazsın. Kusura bakma su aygırı, demiş. Su aygırı kırık dalları çatırdatarak yürürken,
Bana su aygırı deme,
diye cevap vermiş. Su aygırı yürümeye devam ederken hava daha da ısınmış. Başka bir hayvan olmayı o kadar çok istiyormuş ki tekrar şarkı söylemeye başlamış.
Su aygırı olmak istemiyorum. Yo yo yo. Zebra ya da bufalo. Lo lo lo. Özgürce uçan bir kartal. Su aygırı yerine kartal olsam, kartal olsam.
Merhaba su aygırı diye seslenmiş kartal yukarıdan. Su aygırı da yine
Bana su aygırı deme. Su aygırları çok sıkıcı ve sakar. Ben de senin gibi bir kartal olmak istiyorum
demiş. Kartal hayretle
Benim gibi mi? Ama küçük su aygırı, sen bulutların arasından süzülebilir misin? Masmavi gökyüzünde kanatlarını çırpıp daire çizebilir misin?
Diye sormuş. Su aygırı da yine
Denerim
demiş. Ancak su aygırlarının vücutları uçmaya uygun olmadığından küçük su aygırı bir yokuştan aşağı koşarak uçmak için sıçrayınca hop yüzüstü düşmüş. Güm diye bir ses çıkmış yerden. Eğer uçamıyorsan kartal olamazsın. Kusura bakma su aygırı demiş kartal. Su aygırı da yine
Bana su aygırı deme
demiş. Hava daha da sıcaklaşıyormuş ve güneş ortalığı cayır cayır yakmaya başlamış. Diğer su aygırları nehirdeki serin çamurda oynarken küçük su aygırı sıcağı düşünmek yerine yine şarkı söylemeye başlamış.
Su aygırı olmak istemiyorum. Yo yo yo. Zebra ya da bufalo. La la la. Her yeri kazan bir kuyruk süren. Su aygırı yerine kuyruk süren olsam, olsam.
Kuyruk süren "Merhaba su aygırı" demiş.
Su aygırı da yine Bana su aygırı deme. Su aygırları çok sıkıcı, sakar ve yavaşlar. Ben senin gibi bir kuyruk süren olmak istiyorum
diye cevap vermiş. Bunun üzerine kuyruk süren "Gerçekten mi? Ama su aygırı benim gibi hızlı koşabilir misin? Sıçrayabilir misin? Sonra bir anda ortaya çıkabilir misin? Toprağı kazıp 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 çukur açabilir misin?" diye sormuş. Su aygırı da yine
Denerim
diye cevap vermiş. Ancak su aygırlarının vücutları çukur açmaya uygun olmadığından küçük su aygırı toprağı kazmayı denediğinde kocaman bir toz bulutu hapşırmasına neden olmuş.
Hapşu!
Çukur açamıyorsan kuyruk süren olamazsın su aygırı. Kusura bakma, demiş kuyruk süren. Su aygırı ise zar zor yürürken
Bana su aygırı deme,
diye yorgun bir sesle konuşmuş. Hava küçük su aygırının cildini yakıp başını ağrıdan zonklatacak kadar sıcak olmuş. Tam bir adım bile atacak hali kalmadığını düşünmeye başladığında ağaçların arasından parlayan bir şey görmüş. Bu çayırın ortasındaki kocaman bir çamur havuzuymuş. Bir su birikintisiymiş yani. Biraz daha ilerlediğinde ince ve titrek bacaklarıyla su birikintisine doğru yaklaşan sürüden kaçmış bir keçi görmüş. Çok susamış görünen keçi aceleyle su içmeye başlamış. Keçinin yakınlığında suda bir şey hareket etmiş. Suda yüzen bir ağaç gövdesi yaklaşmış. Biraz daha yaklaşmış ve gözünü açmış. Sonra diğer gözünü açmış. Ve bütün dişlerini gösteren bir sırıtmayla ağzını kocaman açmış. Bu bir ağacın gövdesi değil, acıkmış bir timsahmış. Bunu gören küçük su aygırı
Hayır,
diye bağırmış. Yamaçtan aşağı zıplayarak suya atlamış ve timsahı su birikintisinin öteki tarafına atan kocaman bir dalga yapmış. Ay, çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın su aygırı kardeş, demiş keçi. Su aygırı ise
Lütfen bana o şekilde hitap etme. Ben su aygırı olmak istemiyorum,
diye cevap vermiş. Ama su aygırı demiş keçi. Su aygırı olduğun için çok şanslısın. Hep serin kalıp yüzebilir, dalabilir ve bir su birikintisinde yuvarlanabilirsin. <laughs> Su aygırı olduğun için o kadar şanslısın ki timsahları bile korkutabilirsin. Ah, keşke ben de su aygırı olsaydım. Senin gibi büyük <laughs> ve cesur olsaydım.
Ben mi şanslıyım,
diye sormuş küçük su aygırı. Keçi de evet <laughs> sen çok şanslısın diye cevap vermiş.
Ve çok da cesurum, öyle mi?
Hem de çok cesursun. Çok, çok, çok cesursun demiş keçi.
Küçük keçi yalpalayarak sürüsünün yanına gitmiş ve su aygırı gülümsemiş. Su aygırı olmak artık çok güzelmiş. Sonra da elinden geldiğince hızlı bir şekilde evin yolunu tutmuş. Uzun ve sıcak bir yolculuk yapmış. Cildi çatlamış, güneşten yanmış, ağzı kurumuş ve ayakları ağrımış. En sonunda nehre ulaşmış. Koşarak kocaman gövdesiyle suya atlamış. Foşur diye bir ses gelmiş hatta. Çok, çok serinlemiş. Su tarafından kaldırılan ve sallanıp rahatlayan küçük su aygırı temizlendiği, ferahladığı ve tekrar arkadaşlarıyla bir arada olduğu için kendini hiç hissetmediği kadar mutlu hissetmiş. "Hoş geldin su aygırı," demiş biri. Bir diğeri de hemen "Ona su aygırı diye seslenme. Su aygırı olmayı sevmiyor o," demiş. Bunun üzerine küçük su aygırı
O eskidendi. Artık su aygırı olmaktan o kadar mutluyum ki. Zebra olmak istemiyorum. Yo yo yo. Bufalo olacağıma su aygırı olurum. Ağaçtaki maymun ya da gökteki kartal yerine. Ben mutluyum. Ben bir su aygırıyım ve kendim olduğum için mutluyum. Çok mutluyum. Artık bana su aygırı diye seslenin. <laughs>
Kafasını batırdığı sudan çıkartıp sırıtarak yüzerken arkadaşları "Su aygırı" diye seslenmiş. Küçük su aygırı da onlara gülümsemiş. Hep birlikte mutluluktan kahkahalar atmaya başlamışlar. Çünkü onlar çok mutlu su aygırlarıymış. Çünkü onlar kendilerini bütün özellikleriyle seven, kabul eden su aygırlarıymış. Masalımız buraya kadar. Evet çocuklarım, demek ki mutluluk kendimizi olduğumuz gibi kabul etmekte ve bütün özelliklerimizi sevmekteymiş. Sizleri seviyorum. Sizleri olduğunuz gibi seviyorum. Siz de kendinizi olduğunuz gibi bütün özelliklerinizi sevin çocuklarım. Hoşça kalın.